Ha, harika.
Hey be abim Reyhan'ı bu halde kesinlikle tanıyamayacak.
Ay evet ben bile kendimi tanıyamıyorum. <laughs> Mazhar Bey beni hayatta tanımaz böyle. Mazhar Bey ancak Mazhar Bey ben Reyhan'ım dersem tanır.
Heh, işte o zaman bizim de bütün emeklerimiz boşuna gider. A benim salak kızım. Biz seni Mazhar'a başka bir kız olarak tanıtmaya çalışıyoruz. Ha, Mazhar bunca zaman bekar kaldıysa bunda senin payın da çok büyük yani.
Bak Reyhancığım, eğer başka bir kız olursan şansın artar diye düşündük. Ama sen böyle Reyhan gibi konuşup pot üstüne pot kırarsan... ...bu iş yatar.
Yok yok ben pot filan kırmam. Zaten evdeki pot kıracağım da bozuldu. Ay o ceviz kıracağıydı galiba.
Ay.
Anne, anne bu işten vazgeçelim istersen.
Hayır efendim olmaz. O kadar hazırlandık artık.
Ee, Bak Reyhancığım, senden mecbur kalmadıkça konuşmamanı istiyoruz. Tamam mı canım?
Tamam canım konuşmam sorun değil.
Bak şu iş bir bitsin. Mazhar seninle evlensin. Ondan sonra 24 saat nefes almadan dır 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 konuşabilirsin. Hiçbirimiz karışmayız.
Hey yaşasın.
Ha bu arada sakın unutma Reyhancığım, senin adın Ebru.
Tamam unutmam. Ay neydi ya? Ay ya ben bu Ebru ismini pek sevmedim. Benim adım, benim adım, benim adım. Heh, Benim adım Beyhan olsun. Buldum. Beyhan buldum. Aa, yok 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 dur. Ee, Seyhan olsun. Ya en iyisi, en iyisi Seyhan.
Beyhan, Ceyhan, Seyhan, Feyhan, Ferhan. Kızım bu isimlerin hepsi de Reyhan'ı hatırlatıyor.
Ayhan.
Oğlum, minik kuşum. E dinlemiyorsun ki beni ama. Şu anneciğinin sözlerine bir kulak ver.
Evet abi, şu kıza da bir bakıver.
Bu kızı nerede bulduysanız götürün yazıktır garibe.
Oğlum bak bu hanım kızımız bambaşka. Bütün erkekler peşinde. Ama biz onu bulup sana getirdik.
Evet abi, annem haklı. İtirazın salak Reyhan için olsa anlarız ama Ebru bambaşka. Ebru evliliği keyfe dönüştüren parlak bir fikir.
Beni evlendirmek için harcadığınız enerjiyle tem otoyolu ışıl ışıl olurdu be. Boşuna uğraşmayın. Evlenmeyeceğim. Ebru Hanım kusura bakmayın. Ya Sizinle bir alıp veremediğim yok benim. Ben sadece evlenmeye karşıyım. Sizden önce de Reyhan isminde salak bir kızla evlendirmeye çalışıyorlardı beni. Yani görseniz kız bir salak bir salak. Siz deyin sapsalak ben deyin daptangalak.
E, Ama bu Reyhan değil ki. Bu Ebru bu.
Salaklığın kitabını yeniden yazan Reyhan'a verdiğin şans kadar Ebru'ya da fırsat tanımalısın.
Ben kimseye şans filan tanımadım. Hele o beyni part time çalışan salak Reyhan'a şans tanıdığımı hiç hatırlamıyorum.
Ee, yeter be yeter. Deminden beri salak Reyhan deyip duruyorsunuz. Terbiyenizi takının lütfen.
Aa, kızım sen Ebru'sun ya. <laughs> Ebru. Sana ne o salak Reyhan'dan?
Ben Ebru falan değilim. Ben salak Reyhan'ım. İşte bu da gerçek saça.
Aa, salak.
Bak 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 akılları akılları sıra Reyhan'ı bana Ebru diye kakalayacaklar.
Ama bak minik
Göya ben de onunla evleneceğim ama Reyhan faktörünü unuttunuz değil mi? 40 yıllık çane olur mu yani?
Bak minik kuşum sen gene Ebru'yu bir düşün.
Hadi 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 hadi.
Yani Reyhan'ı Reyhan'ı. Ay, dur bir dakika çantamı alayım şuradan.
Hadi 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 hadi.
Çan, çan, o benimki değil al.
Hadi al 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 hadi.
Ay, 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 ay.
Hadi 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 yürü hadi.
Dur bir dakika bak bir dakika dinle beni.
Kapat kapat perdeleri.
Ama minik kuşum bak hata ediyorum.
Komedi oyun bitti.
Bir dakika paltomu paltomu alayım.
Kapat kapat perdeleri.
Paltomu. Ay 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 ay.
Komedi oyun bitti. Oh, aman Allah'ım. Şeytanın aklına gelmeyen şeyler nasıl oluyor da annemlerin aklına geliyor şaşıyorum.
Mazhar ne oldu? Bir şeye canın mı sıkıldı kocacığım?
Ya ne olacak annemler bu sefer de Reyhan'ın tipini değiştirip başka bir kız diye karşıma getirdiler. Bıktım vallahi bıktım ha.
Artık bu işe bir çözüm bulsak çok iyi olacak.
Her seferinde hayır demekten çatlayacağım. Keşke bir robot olsa da anneme o hayır dese.
Bir robot. Tabii ya neden olmasın? Senin bir robotunu yapacağım.
Ciddi misin?
Evet sanıyorum olabilir.
Hii, Vakit çok geç olmuş benim hemen işe gitmem lazım.
Hadi canım sen git. Ben de şu robotu nasıl yapacağımı bir düşüneyim.
E tamam yaparsan süper olur vallahi hadi görüşürüz aşkım benim. Hadi.
Güle güle aşkım. Hmm, ben de şu robot işini bir gözüm ablaya danışayım. Merhaba gözüm abla.
Ah Ruhsar'cığım ben de seni arıyordum canım. Ee, benim Saadettin bugün bir iş için Gülhane Parkı'nın yakınlarında olacak. Ee, hani diyorum ki sana zahmet Gülhane'deki aslanların kafesini bir açıversen de benim Saadettin'imi bir yiyiverseler.
Bırak şimdi aslanı kaplanı da sana önemli bir konuda bir şey soracağım gözüm abla.
Önemli mi? E neymiş sor bakalım.
Ben Mazhar'ın bir robotunu yapmak istiyorum.
Ne? <laughs> Ay nasıl yani?
Canım bildiğin robot işte Terminator filmlerindeki gibi. Görünüşü aynı Mazhar gibi olacak ama içi robot olacak.
Aa, e peki niye böyle bir şey yapacaksın Ruhsar'cığım?
Mazhar'la biraz kafamızı dinlemek için.
Ay çok ilginç. Tarihin kafa dinlemek için yapılan ilk robotu senin yaptığın robot olacak. <laughs> Ruhsar'cığım.
Arkadaşlar bu bir deterjan firmasının piyasaya yeni sürdüğü tablet deterjan ve dozaj filesi. Bunun bizden en anlaşılır şekilde tanıtımını istiyorlar. Bu işi sana veriyorum Mazhar evladım.
Eh ilk defa kolay bir iş alıyorum.
Ha şunu unutmadan söyleyeyim. Firma bizden özellikle gelir ve eğitim düzeyi alt kesimde olan müşteriler istiyor. Yani hazırlayacağın reklamı en cahilin bile anlaması gerekecek.
Siz hiç merak etmeyin Önder Bey. Ben öyle bir reklam hazırlayacağım ki Reyhan bile anlayacak.
Hadi bakayım göreyim evlat seni. Çabuk işlerinizin başına. Çabuk!
Ah, Mazhar evladım, anneniz hanımefendi nasıllar acaba? Kendilerini epeydir göremiyorum da.
İyiler efendim, canavar gibiler maşallah.
Selam söyle oldu mu evladım?
Siz hiç merak etmeyin Önder Bey, ben periyodik olarak iki günde bir söylüyorum zaten.
Aferin oğlum Mazhar. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında.
Dosyaları getirdim Şelale Hanım. Evet arkadaşlar, bunun adına dozaj filesi denir. Tablet deterjanları filenin içine yerleştiriyoruz ve çamaşır makinesindeki çamaşırların arasına koyuyoruz. Neymiş? Dozaj filesi.
Peki filenin içine kaç tane tablet koyuyoruz?
İki tane. Yani bir ile üçün arasındaki rakam kadar.
Ne işe yarıyormuş?
Toz deterjan yerine geçiyormuş.
Peki bununla ne yapıyoruz?
Çamaşırları yıkıyoruz. Çamaşır nedir? Genelde kirlenen giysilere çamaşır denir. E, bayağı anlaşılır oluyor herhalde değil mi?
Mazhar abi o tabletler ne?
Hayır.
Niye o filenin içinde duruyorlar?
Demek ki hala yeteri kadar anlaşılır olmamış. <laughs>
Salak. Robot yapmak, robot yapmak. Hah. Eğer kötü bir amaç için kullanılmayacaksa rahmetliler robot yapabilirler.
Aa, yaşasın.
Kötü bir amaç için kullanmayacaksın değil mi Ruhsar'cığım?
Tabii ki hayır. Bu robotu dünyanın en iyi amacı için yapacağım gözüm abla.
Evet, dozaj filesi pazar filesi değildir. Peki nedir? İçine tablet deterjan konulan filedir. Peki tablet deterjan nedir? Deterjanın tablet şekline getirilmiş haline tablet deterjan derler. Hala anlamayan varsa buna da sopa derler.
Ta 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 tam.
Ha? Bu da ne?
Huzurlarınızda robot Mazhar.
Aa, bu benim robotum mu?
Evet hayatım. Annenler artık dertlerini robot Mazhar'a anlatacak. Robot Mazhar bir robottan beklediğiniz her şeyi yapar.
Ya harika ya Allah Allah.
Ayrıca çok güzel bir fikrim daha var.
Acaba nedir nedir?
Bunu senin yerine evde bırakıp ikimiz baş başa tatile çıkacağız canım. Nasıl?
Harika bir fikir. Seninle iftihar ediyorum ruhum.
Bu robotu öyle bir programladım ki annenlerin seni evlendirmek için tezgahladıkları bütün numaraları çözecek ve anında etkisiz hale getirecek.
Peki benim yerime işe de gidebilecek mi?
Tabii bu robot Mazhar annenin Önder Bey'in yani herkesin. Sen de benimsin.
Mükemmel. Merhaba Mazhar. Benim adım da Mazhar. Senin adın da Mazhar. Bundan sonra senin adın Mustafa Mazhar olsun.
Bak ezbere bile yapıyor.
Ay canım benim. Oy, bu, bu gelenler annemle Firdevs olabilir. Sen Mazhar'la ber- yani robotla beraber git.
Benim daha iyi bir fikrim var. İkimiz de transparan hale getireceğim ve böylece robotu annenler üzerinde deneyebileceğiz.
Tamam. Hadi. Gidip kapıya bakayım. Ah Mazhar ah. Geldim geldim ah geldim.
Minik kuşum Mazharcığım fikrini değiştirdin mi diye sormaya geldik. Belki evlenmek istemediğini bir buhran anında söylemişsindir diye düşündük.
Hayır anne değiştirmedim değiştirmeyeceğim de.
Mazharcığım minik kuşum sesin biraz garip geliyor neyin var?
Da e, şey yani dün maça gittim de ondan böyledir. Aha, aha.
Allah Allah sen pek maça gitmezdin.
Size hesap mı vereceğim? Aa, Bir pimpon maçına gittim. Oradaki hakeme yanlış kararlarından dolayı cinsel tercihi farklı hakem, cinsel tercihi farklı hakem diye bağırmaktan sesim böyle oldu.
E, tamam evladım tamam kızma. E, koskoca gazeteler travestinin kocası diye yazdıktan sonra sen cinsel tercihi farklı hakem demişsin. E, çok mu yani?
Neyse ne Allah Allah. İnsanı bir rahat bırakın ya.
E, minik kuşum biz senin iyiliğin için çalışıyoruz ama.
Bu kadar çalıştığınız yeter. Biraz tatil yapın.
Peki minik kuşum.
Anne istersen biz gidelim artık. Baksana abimin sinirleri fena halde bozulmuş. İngiliz sarayının yeni prensesini getirsek bile yüzüne bakmaz.
E, Mazhar evladım bizden istediğin bir şey var mı?
Güle güle gidin gidin. Bakma öyle anne gidin gidin. Hala duruyorsunuz gidin dedim size gidin. Bakma öyle salak salak gidin. Kapı orada. Hala duruyor. Gidin dedim. Ya gidin. Çık anne çık. Robotun kalite kontrol işlemi natürlich bence.
Bence de. Artık gönül rahatlığıyla kafamızı dinlemek için bir yerlere gidebiliriz.
Tamam ben hemen hazırlanıp geleyim o zaman.
Ben de robotuna son yüklemeleri yapayım. Gel bakalım. Otur.
E, ruhum benim aklıma takıldı. Şimdi biz yarın gideceğiz ya. Yağmur işi ne olacak peki?
Merak etme. Ben meteorolojiden bilgi aldım. 10 gün için hep yağmur varmış.
Çok heyecanlıyım ruhum. Seninle uzun zamandan beri ilk kez tatile çıkacağız.
Canım öyle mutluyum ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık ruhsarcığım ölmemiş. El.